At e, biraz huysuzlandı. Was, was sagst du in die Türkei? Buda'nın selam var arkadaşlar size. <laughs> İleride geyikler var. Bakın.
Come with me. I will show you the way.
Bugün aslında kurstaki son günüm. Sınavlar başladığı için yavaştan sınav hazırlıkları, o yüzden kursa bir ara verdim. Bugün o yüzden göstermek istedim, son kez gidiyorum. Ondan. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle at kursuna gideceğiz. Size gittiğim at kursunu göstereceğim ve bu tarz yerlerde, Bavyera'nın bu tarz e, küçük e, yerlerinde üniversite okurken bu tarz yapabileceğiniz aktiviteleri de size göstermiş olacağım. Şimdi saat sekiz çeyrek. Biraz bugün güneşli diye bugünü seçtim ama <laughs> görüyorsunuz havayı. Maalesef e, bugün de hava çok soğuk ve yine her zaman gibi gri bir hava var. Umarım çekimler güzel olur bu yüzden. Şimdi işe gittim, geldim, biraz daha çalıştım. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ondan sonra bisikletle gideceğiz. O zaman hemen başlayalım. Adamlar sabahlamışlar. Evet, Alina kalktı arkadaşlar. Wie fühlst du dich?
Super.
Max öldü. <laughs> Evet, yumurtalarımız oldu. Yavaşça. Ve tabii ki neyse olmaz. Pul bibersiz olmaz. Evet. Pul biber arkadaşlar, burada bir Türk marketi var, oradan aldık. Ama şöyle bir tespit yaptık arkadaşlar. Nedense Türk marketlerinde fiyatlar bir tık daha pahalı. Evet, bewege dich.
Ah,
<laughs>
voll cool.
Ya.
Dafür habe ich Werbung auf Facebook.
Evet. Hazırız.
Come with me. I will show you the way.
Where are you? Where are you?
I've lost you.
Evet arkadaşlar, şu an Hambach denilen bir köye geldik. Burası bir köy arkadaşlar. Ee, ama bu köyde yaşayan insanların arkadaşlar e, Porsche'si var garajında. Öyle bir köy yani. <laughs> Şimdi benim binicilik kursum da burada. Göstermek istedim şöyle size. Yola devam ediyoruz.
Man was not sick until he sold out to the devil. I know the remedy for your sickness.
Where are you? Where are you?
Evet arkadaşlar. Şu an buraya geldik. Bugün her yer çok çamurluydu. Gerçekten çok kötüydü yani. Bisikleti göstereceğim şimdi size birazdan size ve bisiklet çok berbat bir durumda arkadaşlar. Yolları da gördünüz zaten. Yollar da çok berbattı. Evet. Şuradan şu ortaya bir geçelim. Evet. Geldik. Huh. Evet, bisikleti görüyorsunuz ama arkadaşlar. <laughs> Evet, berbat bir yerde. Evet, burası yani. Ee, bu at kursu. Maskemi taktım. Şimdi ben öğretmenimi bulacağım. Ondan önce size şöyle bir etrafı göstereyim. Ondan sonra ee, birazdan ata geçeriz herhalde. Bak, burayı buldum yani. Aslında burası gerçekten bir e, ünlü bir yermiş. Yani çevredeki herkes buraya geliyor genelde. Almanya'daki üçüncü yarışmalarda üçüncü biniciyi de e, burası çıkarmış. E, yarışma alıyormuş e, burada Almanya genelinde. Buranın ismi Seufert Ranch arkadaşlar. E, İşte biliyorsunuz bu dönemde yapacak hiçbir şey yok. Normalde lockdown var şu an Almanya'da. Kapalı her yer. Bütün her yer kapalı. Zaten üniversite toptan kapalı, benim online üniversitem. Burası dışında açık olan hiçbir yer yok. O yüzden böyle bu tarz aktivitelere ben önem veriyorum bu süreçte. Ee, o yüzden de buraya gelmeyi tercih ettim arkadaşlar. Ee, ve gerçekten de e, fiyatlamaları, fiyatlamaları falan da fena değil. Ee, yani ne kadar işte saat başına otuz euro gibi bir ücret. Ee, eğer Almanya'da part-time bir ücret, işte çalışıyorsanız, part-time bir işiniz varsa, yani ayda dört yüz üç yüz euro geliriniz falan varsa yani saati e, otuz euro size yine otuz T L gibi geleceğinden dolayı çok bir şey koymayacaktır. Ya o yüzden işte haftada bir saat, iki saat bu tarz e, şeylerden bir zarar gelmez diye düşündüm ben de. O yüzden buraya gelmeyi tercih ettim. Hello. Äh, weißt du, wo Udo ist?
In der Halle.
Okay, danke. Kız nasıl bir şekilde bağırdıysa artık. Evet. İçerideymiş adam. Burada içeride de ders veriliyor. Ama biz dışarı çıkacağız büyük ihtimalle. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Hallo.
Hallo. Äh, wo ist Udo, wissen Sie?
Äh, hast, haben Sie eine Reitstunde?
Ja.
Ja, okay. Du hast einen Josef?
Ja, genau.
Genau, der steht schon draußen. Du kannst schon anfangen zu putzen.
Okay.
Und ich sag dann Udo Bescheid, dass du da bist.
Okay, okay, danke.
Okay? Bitte.
Ja. Benim atım, senin atın dışarıda dedi. Benim atım burada falan değil yani. Bakalım, adam bekleyeceğim ben şimdi burada arkadaşlar. Onu yaparken de birazcık size buradan bahsedeyim. Şu ev ne kadar güzel ya, şu mimarisi görüyorsunuz değil mi? Tanıştırayım artık. Josef kendisi. Benim atım olur. Şimdi Josef ben temizledim. Temizleme araçlarını göstereyim size. Bu araçları kullanıyoruz temizlerken. Evet arkadaşlar, kaskımıza taktık şu an. Kask takmadan sürdürmüyorlar çünkü. İlk önce ben de ilk defa at üstüne çekim yapıyorum. O yüzden birazcık şeyiz, temkinliyiz. İlk önce atlara bakacağız. Biraz süreceğiz. Ondan sonra birazcık ilerleyince ben açacağım arkadaşlar size. Okey. Arkadaşlar az önce video çekmeye çalıştık da maalesef olmadı. At e, biraz huysuzlandı. O yüzden <laughs> bana verdi tekrar. İsmi o da bu arada benim öğretmenim.
Udo, was, was sagst du in die Türkei?
Ich kenne die Türkei selber nicht, nur von Bildern oder Video.
Und von mir.
Und von dir. Von dir am meisten. Aber ich denke, dass es ein sehr schönes Land ist.
<laughs> Was sagst du meinen Freunden? Äh, können sie hier kommen und äh, du, du magst auch ihnen beibringen?
Na klar, Kann jeder kommen.
Reiten? Ja, danke. <laughs> Udo'nun selam var arkadaşlar size. <laughs> Size de at öğretecekmiş. Gelebilirsiniz buraya, beni bulabilirsiniz diyor.
Alle, wo Pferde mögen.
Ja, ich denke auch. Atlarımı seversiniz diyor. <laughs> Können wir hier traben?
Come with me. I will show you the way.
Where are you? Where are you?
I've lost you.
Jetzt nimmt er auf. Jetzt nehme ich auf. Bin hier links am Baum vorbei.
I've lost you. If you are a child of God, if you want me, set you free.
And hear you see, join hands and let us stand up to the evil.
Yani bu tarz etkinlikler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu tarz yerlerde Almanya'nın böyle etkinliklerle e, zaman geçirebilirsiniz. Yani burada korona zamanı bu böyle şeyleri etkilemiyor. Bakın görüyorsunuz değil mi? İleride geyikler var. Bakın gö-, gö-, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ekranda olması lazım. Ben görüyorum şu an. üç tane geyik var ileride. Umarım görüyor, gözüküyordur ya. Çok uzakta ama galiba arkadaşlar.
Come with me.
Bir daha şöyle.
I will show you the way.
Görüyorsunuz değil mi? Bakın geyikleri. Yani bu tarz şeylerle arkadaşlar zamanınızı değerlendirebilirsiniz, ee, Almanya'da. Türkiye'de bu tarz etkinliklerde çok bir şey yok ama burada gerçekten çok yaygın. Yani bütün insanlar at sürüyorlar arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.